Herkese selamlar dostlarım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda altın 3 Buzz ışık yolu yapacağız. Bu arada birkaç tane video yorum gelmiş. Abi niye video gelmiyor? Abi niye çekiliş sonuçları yok? Abi çünkü son attığım video 270 görüntülenme, 10 like kalıyor. Abi atıyoruz, 3-4 saat uğraşıyoruz video için. 5-10 like geliyor. Abi ben de bu yüzden çekme isteğim kaçıyor. Neyse hiç uzatmayacağım bu arada. Brawl Pass Plus'ları vermeyi zaten düşünüyorum. Ama şu an değil. Şu an biraz ekonomik sıkıntıdayız dostlar. Araba aldım. Arabayı bu ay içinde galiba, bu gelecek ay içinde arabayla Brawl Pass Plus'ları vereceğim. Arabanın taksidini vereceğim. Tamamını veremem. Aldığım arabayı merak ediyorsanız arkadaşlar 10.000 abone olalım ya da 1000 abone olalım. Yeni arabam diye bir tane video çekeceğim. Onu atacağım. Şu an tam 50 kalmış burada. 50 points sonra, yani 50 XP sonra Buzz ışık yolu altın 3 oluyor. Şimdi istiyorsanız hiç uzatmayalım. Maça geçelim. Bu videoya güzel bir like, güzel bir yorumlar gelsin. 1000 abone olursak yine araba aldım diye video gelecek. Arabam cidden şeyde arkadaşlar, ve tofaş mofaş almadım. Güzel, çok yüksek modelli bir araba aldık. Yani fiyat ortalaması 3 milyon, 3 milyon 100 TL gibi bir fiyatı var. O yüzden şimdiden video beğenin, kanala like atın, yani videoya like atın. Yorumlarda da videonun gelip gelmesini istemeyeceğini siz belirleyebilirsiniz. Şimdi istiyorsanız videoya geçelim. Let's go. Arkadaşlar maça girdim ve gene aynı aptal hata. Kayıt kendini durdurmuş. Neyse biz 5'lik olduk. Şurada pusacağız dostlar. Pustuğum süre zarfında eğer fight might çıkarsa oraları gösteririm zaten. Size şu an 4. olursak okey, altın 3 Buzz Light oluyoruz. Buzz ışık yolu olacağız. Light ne oğlum? Kanal zaten Türkler izliyor. Yabancılara mı çıkıyoruz oğlum? Ne? Bazı YouTuber'lar videonun başına Buzz Lightyear Mighter yazıyor. Kardeş bir siktir git yanımdan. Vallahi atlarım kafana, senin kafanı keserim. Oğlum kırmayayım kafanı. Şu an biz burada şey yapacağız arkadaşlar. Bekliyoruz abi, bekleyelim. Bekleyelim, bekliyoruz. Burada video durmasayı tekrar durdurup başlatacağım. Arkadaşlar. Abi son iki kişinin ölmesi lazım. Biz biraz hareket ettirelim şunları. Amına ke. Amına ke. Sen bir siktir git kanka. Bir kişiyi kestik abi burada. Bir kişinin ölmesi lazım. Oğlum neredesiniz? Buradadır ya. Bak bu bot zaten buradadır amına koyayım. Arkadaşlar şimdi ortalığı var mı lan bana yan bakan diyerek. Helal lan. Helal oğlum, helal olsun. Helal lan sana Tomar. Tomar bu arada arkadaşlar kaldı mı anasını satayım. Ama şimdi senin helallik vereceğim sana.
Gel lan şuraya şerefsiz. Lili'yi kesmek kolay. Gel bizi kes lan. Gel lan buraya. Dislike'ımızı atalım abi. Arkadaşlar şu an altın 3 baz ışık yılı oldu. Orada videoyu durdurdum ve şu an boş ver oğlum, artı umurumuzda değil. Ve altın 3 baz ışık yılı olduk. Oh. Arkadaşlar şu an toplamaya başlayacağız. Umarım kayıt durmaz. Bu arada sesimi yankı yapıyorsa kusura bakmayın. Abi altın 3 olduk. Ver abi, ver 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 ver. Emojileri ver kanka. Bu emojiler gitmeyecek mi oğlum? Evet abi ver, oyuncu simgesini de ver. Ve şu an ünvanımız geldi. Şu an ben burayı bir SS alıp tekrar videoya devam edeceğim. Arkadaşlar burayı gördüğünüz gibi SS aldık ve şu an videomuza devam ediyoruz. Kötü bir hata yapmış olabiliriz. Tabi saçma sapan bir hata yapmış olabiliriz. Burayı SS almayı unuttum abi. Oğlum ne yaptık ya? Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Şimdi buraya normalde ben çok şey kasmıyorum. Bu şey geleceği için. Adını söyleyin. Abi ustalık geleceği için bu yüzden kastım. Baz ışık yoluna girelim abi. Şunun bir emojilerini falan filan düzeltelim. Kanka emojileri aldık ya az önce biz. Alo. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Eğer buraya kadar izlediyseniz artık konuşamıyorum videolarda. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bye bye.